Hı?
Başladım.
Burada bizim Barbie'miz var. Burada burada bizim karşımız var. Burada da bizim Barbie'miz var. Artık başlayacağız.
Evet, artık başlayacağız evcilik oynamaya. Bu da benim Barbie'm.
Evet.
Bu da benimkisi.
Burada, hadi siz de burada bizim Barbie'miz var de.
Burada bizim Barbie'miz var.
Sen de de.
Tamam, burada bizim Barbie'miz var.
Şimdi kaçarız. Başlayalım hadi kızlar.
Evet, hadi başlayalım. Ben size misafirliğe geleceğim şimdi.
Tamam. Bak ben uyuyor musun? Ben annem de yemek yapıyorum. Musun?
Tamam.
Ha? Plak. Plak. Annem geldi benim onunla. Annem geldi. Annem yapıyor?
Boş ver anneni. Neredeyim ben? Nerede kapı? Heh, buradaymış.
Burada.
Heh, tamam.
Tık tık yap.
Ding dong, ding dong.
Kim o?
Benim.
Tamam. Dur.
Aa, kapı kapı.
Hadi girmeye çalış.
Ah, ah, geldim.
Hadi düş, düşeceksin.
Aa, düştüm ben.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bugün bayıldı arkadaş. Oo, hadi kalksın. Hadi kalksın.
Oo, kalktım işte. Ha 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 ha. Merhaba arkadaşlar.
Burada benim kal canım arkadaşım kalkıyor.
Chelsea mi uyuyor?
Halal.
Dur, aldım.
Hala buraya gel şimdi.
Nereye geleyim?
Buraya.
Buraya. Tamam. Elif'in yanına geliyorum.
Ben şu kutuyu alayım şuradan.
Ha, uyuyan lol bebekler. Ben bayılırım uyuyan lol bebeklere.
Hayır, bunlar bizim, bu benim canım kızlarım. Bu aba, bu da Hilal.
Kızların mı onlar senin?
Anladın mı?
Anladım.
Burada, bunlar abla Hilal'in arka halısı, anladın mı?
Anladım.
Anne, benim uykum geldi. Tamam kızım, üstünü açayım. Ah! Şimdi koydu. Şimdi gelebilirsiniz.
Geldim. Tuvalete gidebilir miyim önce?
Evet.
Hop, burada tuvalet varmış.
Ben de o sırada yemek yapayım.
Hayır, böyle açılmaz.
Oh be.
Açılmaz. Açılmaz. Bunu çıkar.
<laughs>
Katı. Dıksın. Abi bakayım. Barbie telefonunun kapağını koydu ve dıksın diye ayaklı.
Bebeğim dur. Hı?
Ben de asıl yemek yapayım.
Yemek mi yapacaksın benim için?
Yemek malzemeleri geldi. Sen bana söyler misin?
Hı, ben sana bir çilek vereyim.
İyi de burası sizin eviniz. Ayrıca ben misafirim. Ayrıca tuvaletteyim. Ne soruyorsun bana?
Ne biçim dıksın dıksın dıksın.
<gasps> Ben hiç böyle kötü misafirlik görmedim. <laughs> Giydir beni çabuk.
Eleştirmen misafir. <laughs> Eleştirmen misafir.
Kardeşim bu delirmiş.
Bence sen delirmişsin kardeşim. <laughs> Alkışlıyorum seni. Misafirimizi kızdırdın.
Olamaz. Giydir beni çabuk.
Alkışlıyorum.
<laughs>
Ben şöyle karmakarışık bir yemek yapıyorum. He? Dur bir tane daha fazladan malzeme.
Hala al. Şey ben ben prensesini gel.
Şu saçımın başımın haline bakın.
<laughs> Yani bakayım.
Hmm, aha. En büyük <laughs> ayrıntı yemeğin üstüne koymak için bir süs.
Ben el kaldırayım. Ha? Ben el kaldıracağım.
Tamam. Hanımefendi yemeğimiz hazır. Oturun bakalım.
<laughs> Nihayet yemek hazırladılar.
Buyurun, bu yemeği sadece bu yemeği sadece sizin için hazırladım.
Çok açım. İnşallah başkası yemez. Hop.
<laughs>
Aa, yemeğime ayakkabı koymuşlar. Olsun, yiyeceğim ama.
Hayır. Ee, ayakkabı.
Ayakkabının yüz yıllık olduğunu söylemiş miydim?
Aa, kırmızı. Ayakkabı koyduğunu yapalım mı?
<laughs>
Her neyse, şimdi size bir yemek yapalım. Şimdi ben size bir yemek daha hazırlayacağım ve bunu tabağın üstüne koyacağım. Buyurun, şöyle küçük bir pasta hazırladım size.
Hala. Hala.
Bu sefer içinde yüz yıllık ayakkabı yok.
Sen uyuydu.
Tamam.
Kelebek yemek ilacı vardı.
İnanmıyorum. İnanmıyorum, bu ne rezillik. İnanmıyorum. Tuvalete neler koymuş terbiyesizler. Yazıklar olsun.
Yemi.
Ayıp değil mi? Günah değil mi? Günah değil mi?
Hoppa.
Şunlara bakın. Utanmadan bir de gülüyorlar. Yazık, yazık, yazık.
Evet. Eleştirmeniz için alkışlıyorum sizi.
Ay, alkışlayalım.
Eleştirmek mi? Kahroldum ben, kahroldum.
<laughs>
Bu ne rezilliktir. Mutfak malzemeleri hep içinde. Demin dondurma vardı o tuvalette. Yazıklar olsun terbiyesizler.
Tamam, senin için bir dal
Ben burayı terk ediyorum. Terk edeceğim burayı. <laughs>
dondurma. Dondurma.